Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Yine e, bilgi içerikli bir video olacak arkadaşlar bu. E, ne yapacağız? Burada hemen söyleyeyim. E, ihtiyacımız olan bir makas, bir de çakmak arkadaşlar. Ondan sonra e, burada anlatacağım konu düğüm gizlemeniz olmadan, mesela düğüm gizleme deyince neyi kastediyoruz? Düğüm kapama dedikleri e, gümüşü kap şey ipi kapatan gümüş. Şöyle yaklaştırmaya çalışıyorum. Bakın bu arkadaşlar. Mesela imameden sonra düğüm attığımızda ipi kapatmak için bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun elinizde olmadığını düşünerek böyle bir video yapacağız. Bunu kullanın arkadaşlar. Çünkü bu elinizde olmamayabilir, her yerde bulamayabilirsiniz. Şimdi bu iki tane tesbih aldım. İki şekilde göstereceğim. O yüzden iki tesbih aldım. İkisini de farklı şekilde yapacağım. Fazla videoyu uzatmamak için baştan tesbih mesbih dizmiyorum arkadaşlar. Bu e, hurdaların içinden çıkarttığım bu gümüş püskülü kullanacağım. Ve halkası var sadece. Ama şöyle yakından göstereyim. Geliyor mu? Gelmiyor. Bakın şöyle sadece halkası var. Ama bu halkası da olmamayabilir. Direkt burada da olabilir. Hatta direkt bunlar olmamayıp şu delikten geçirip direkt zincire bağlamak zorunda da kalabilirsiniz arkadaşlar. Ama ya biz tabii bu konu biraz farklı bir konuya giriyor. Burayı anlatmayacağız. Sadece şuraya düğümü atacağız. Attığımız zaman düğümün kaba durmaması için, kötü durmaması için ne yapmamız gerekiyor? Onları göstereceğim. Aksi takdirde biliyorsunuz düğüm normal düğüm attığınızda ipin püskülünüz biraz yamuk durur. Şimdi uzaklaştırmaya çalışacağım. Evet, uzaklaştırdım arkadaşlar. Şimdi hemen ona geçeyim. Şurada hazırda bir normal düğümlü tespihimiz var. Ama bu tespih düğüm açılabilen bir düğüm arkadaşlar. Daha önce söylemiştim hatırlıyorsanız, pala düğüm diye. Şimdi bunu düğümü olduğu gibi açacağım bakın. Sürgülü bu arkadaşlar. Açtım. İpim açılmış oldu. Şu taneleri çıkaracağım. İlk etapta bu yeşille bizim her zaman bağladığımız yöntemle bunu düğüm kapamasız yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Ben genelde bu uçları birleştiriyorum önce. Şöyle rahat çalışayım diye. Bakın şuradan geçireceğim. Halkadan geçiriyorum. Yaklaştırayım mı acaba? Biraz yaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle İnşallah biz de ekrandan çıkmayız. Net mi değil mi? Netleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Net mi değil mi? Şu anda net galiba. Bakın halkadan geçiriyorum arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Şöyle bir de öbür taraftan göstereyim. Detayını görün. Basit şeyler ama bir kere yapana kadar zordur. Bir kere yaptıktan sonra artık kolaylaşır bunlar. Sanırım net arkadaşlar.
Buradan geçiriyoruz bir kere. Bundan sonrası kolay. Bundan sonrasında burada arkadaşlar bakın bunu böyle tutuyorsunuz. Şöyle de tutabilirsiniz. Önemli değil. Bir çekim aralığınızı hayal edin. Şöyle ne kadar mesela siz yarım yarım tespih tanesi çekiyorsanız şu kadar boşluk bırakmanız yeter. Fazla bile. Şimdi ben basit bir şekilde bağlama yöntemimi size gösteri gösteri yapayım arkadaşlar. Bakın şu ipimi ikili şekilde tuttum böyle. Şurayı sıkıştırıyorum. Ee, çekim aralığını ayarladıysam bakın orada sıkıştırıp bırakacağım ama bakın şu iki ipi birbirinden açacağım. Onları ayrı ayrı da geçirebilirsiniz. Birini sağa atın, birini sola atın, size kolaylık olsun arkadaşlar. Alttaki ipimizin, alttaki ortadaki ipimizin görebiliyorsunuz. Birini sağına, birini soluna atıyorum. Neden atıyorum bunu? Şimdi hemen söyleyeceğim. Ee, bunu bakın bunu imamenin altından geçirip bakın bu ip de dışarıda kalacak şekilde böyle atıyorum yukarı ve tuttum bunu. Attım, tuttum, bir alt parmaklarımla tuttum. Şimdi sırada bu var. Bunu da bakın arkadaşlar bu taraftan atıp öbür taraftan çıkartıyorum. İmamenin yine altından dolandırmış oldum. Öbür taraftan çıkarttım. İkisini şimdi artık düğüm yapabilirim. Bakın biri bu taraftan dolandı. Biri de bu taraftan dolandı. Biri alttan dolandı, biri üstten dolandı arkadaşlar. Alttan üstten dolanmasının da mantığı şöyle. İpler eşit şekilde dağılsın. Düğümde eşit şekilde dağılsın ki düğüm olabildiğince küçük ve düzenli olsun. Bunun için yapıldı. Şimdi ben bunu düğüm atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle elimin alıştığı yöntemle yapacağım. Elimin alıştığı yöntemle yapacağım. Çünkü bir elimle tutuyorum, bir elimle bırakıyorum. Bakın şunu da alıp şöyle içinden normal yarım düğüm var ya, yarım düğüm atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ters elimle tutayım. Bunun ucunu çekeyim böyle. Bakın sıkıştırdım. Artık bırakabilirim. Çekim lezzetimi de kontrol ediyorum. Evet, doğru tutmuşum. Öbür türlü arkadaşlar biraz ipi falan çektirebilirsiniz. Hafif böyle gelir biraz. Çünkü daha henüz tam düğüm atmadık. Bakın bu noktada ondan sonra şu e, düğümdeki şey, özür dilerim, halkadaki ipleri de yaklaştırabilirsiniz birbirine. Birbirine sıkıştırabilirsiniz. Biraz daha düzgün dursun istiyorsanız. Bakın ben bu şekilde bağladım ve bıraktım. Şimdi sadece şu uçlarını alıp e, biraz yakılabilecek pozisyonda bırakarak keseceğiz arkadaşlar.
Şimdi o bir tanesini kesiyorum. Çok uzun bırakmıyorum ki kaba e, olmasın, pot bırakmasın arkadaşlar. Bakın sıvadım üstüne, hemen yapıştırdım. Şimdi öbür tarafa geçiyorum. Öbür tarafı da kontrol ediyorum. Şöyle hafif biraz daha çekiştirebilirim. Acaba tam oturdu mu yerine, tam oturmadı mı diye hafif çekiştirebilirim. Sonra bunu da çok uzun bırakmamak kaydıyla kesiyorum arkadaşlar. Sonra bunu da kaynak yapıyorum üstüne. Yine bu bağlama şekli arkadaşlar bizim kendimize ait bir yöntemimizdir. Kimseden görüp ya da şey yapıp yapmış değiliz. Bu tespih camiasında inanın böyle e, pratik şeyleri bulmak için çok kafa yorduğumu hatırlıyorum. Çünkü sağda solda bu tür kolaylık e, ya da işi düzgün yapam, yapmanı sağlayacak işler pek yoktu. İnsanlar fazla bilmiyordu. E, bu yüzden e, işin ilki ya da bu işi yapanların ilki olmaktan kaynaklanıyor belki de. Biraz sıkıntısını çektik ve bunları da kendi çabalarımızla öğrendik arkadaşlar. Şimdi herkese öğretmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bakın arkadaşlar, şimdi bu düğümü böyle düzgün bir şekilde atınca e, biraz daha yaklaştıracağım. Becerebilirsem bayağı yaklaştırdım. Bakın çok düzgün bir şekilde düğümümüzü attık. Püskülümüz düzgün, düzgün duruyor arkadaşlar. Püskülümüz çok düzgün duruyor. Yani e, püskülümüz düzgün duruyor derken püskülümüzün kendisi yamuk, o başka mesele arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. E, hurdadan seçtim çünkü. Bakın. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Şey olarak gayet düzgün. Sağa sola kaymıyor. Tam e, halkanın ortasından imameyi düzgün, nizami bir şekilde tutuyor. Normal düğümleri biliyorsunuz e, sağa sola yamuk durmasına sebep oluyor. Şimdi bunu böylece öğrenmiş oldunuz. E, şimdi ikinci yönteme geçeceğim. Bu tabi daha önceleri e, kullanılmış, çok insan kullanmış e, ve biz de e, bunu başkalarından e, görmüşüz. Gördüğümüz yöntemlerden biri bu arkadaşlar. Şimdi onu yapacağız. Yine aynı pala düğümle e, bağlanmış bir e, düğüm. Bu hiçbir zaman çıkmaz arkadaşlar böyle. Bakın şuradaki bir asansör düğüm var. Bu bunu tutuyor. Daha önceki videolarımızda pala düğümü anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi bunu hiç yorulmadan söküyoruz. Düğümümüz tamamen açık arkadaşlar. Şu taneyi çıkartıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde bir şey bulayım. Herhangi bir şey e, püskülmüş gibi yapayım size arkadaşlar. Mesela şu olabilir. Püskülmüş gibi bağlamak için yapıyorum. Ya sadece göstermek için.
Bakın arkadaşlar şu tarzı da şöyle yapıyorlar. Yine buradan geçiriyorlar. Tabii ben uğraşmamak için dediğim gibi şu uçları yakıp birleştiriyorum. Aziz Allah, bu arada ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, bakın şöyle getiriyorlar bunu. Burada bu tanelerin ucunu yakarak şurada şöyle bakın kaynak yapıyorlar birbirine. Bakın yakacak. Sonra şurada tıkır tıkır birbirine kaynak yapacak. Sonra imamenin içine yuvarlayacak. Bakın imamenin içine yuvarlayacak. O şekilde yapanlar da var. Ben o şekli pek e, tercih etmiyorum. Çünkü e, bazen imame hassas olabilir. Sıkıştırırken imameyi patlatabilir. Ya da mesela siz kaba yapabilirsiniz. İmamenin içine itmek isteyeceksiniz. E, imamenin içine itmek istediğinizde imamenin uçlarını kırabilir. Bu e, sıkıntılı bir duruma sebep olabilir. Burayı çok iyi yapmadıysanız kaynağını. E, bir de e, şu var. Bu dışarıda kaldığı zaman gerçekten düğümden daha kötü gözüküyor. Bir de açılma ihtimali çok yüksek oluyor. Ve e, bunu ne kadar e, kısa atabilirsiniz bilmiyorum. Biraz sıkıntılı bir durum. Hatta ben şimdi yaparken bir sıkıntıyla karşılaşacak mıyım onu da bilmiyorum. Ee, ne kadar kısa atabilirsiniz bilmiyorum ama genelde uzun tespihlerde çokça kolay oluyor. Rahatlıkla kesip şuradan tıkır tıkır e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ucunu yakıp kaynak yapabiliyorsunuz. E, rahat çekimi olan tespihlerde. E, ama e, dar seven arkadaşların çok bir payı olmayacağı için burada e, çok bir pay kalmayacağı için sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Şimdi ben olabildiğince bunu ee, arkadaşlar kısa tutacağım. Bakın şöyle dibe kadar getirdim bunu da. Olabildiğince de kısa tutacağım. Biraz yaklaştırayım size. Evet, biraz yaklaştırdım arkadaşlar. İnşallah nettir. Şimdi e, olabildiğince yaklaştırdım. E, imamenin ucuna çektim. Biraz sıkı bağlamaya çalışacağım olabildiğince. Becerebilecek miyim bilmiyorum. Bu yöntemi de ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Yani biliyorum ama hiç kullanmadım. Kullanmadığım bir yöntem olduğu için beni zorlayabilir. E, şu iki ucu önce birleşti. Şu iki ucu bakın kestim. Biraz kameradan çıkmış, özür dilerim. Şu iki ucu kestim. E, ama bırakmıyorum. Bakın sıkı tutuyorum. Bırakmıyorum. Dibe getirdim. Şimdi iki taneyi bir ipi birbirine birleştireceğim ve birleştirdikten sonra yakacağım. Onu bir kolay bir şekilde şuraya sıvamaya çalışacağım becerebilirsem. İlk defa yapıyorum demiştim.
Evet arkadaşlar, bunu da gerçekten ilk defa yapıyorum. Beceremezsem kusura bakmayın yani. Oo, çok yaklaştırmışım, ondan kaçıyor. Yoksa ben diyorum ki kocaman ekran niye kaçıyor bu? Şimdi arkadaşlar bunu yakacağım ve yapmaya çalışacağım. Hayda, çok kısa olduğu için kaçtı. Kaçtı, bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. İmameden de çıkabilir bu. Hemen şuna bir uç vereyim arkadaşlar biraz daha. Evet, çok kısa bırakmışız ya. Abartı kısa bırakmışız arkadaşlar. Şimdi ben bunu tekrar yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi ilk defa yapıyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Biraz da kısa bırakmışız. Aslında biraz geniş bıraksaymışız olacakmış. Hmm. Bununla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu sorun değil. Ben videoyu hiç bozmuyorum. Hemen şuradan düzgün bir şey alacağım arkadaşlar. Bir tane daha alacağım. Hiç uğraşmayayım onunla. Dediğim gibi ilk defa yaptım. İnanın sadece sizin için yapıyorum. Hiç kullanmıyorum o yöntemi. Şimdi sizin için yapacağım ama dediğim gibi biraz uzun bırakacağım şimdi. Siz de muhtemelen benim tutamadığım gibi tutamayacaksınız orayı. Çünkü tırnaklarımı da yeni kesmiştim. Tırnaklarım biraz olsaydı belki tutardım orayı. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yapacağız. Anlattıklarımızı biliyorsunuz zaten. Şimdi o yüzden bunun ucunu birleştireceğim. Bir de ben sağ ele alışmışım. Bu solda kalıyor. Bakayım sağ elle olacak mı? Solda kalıyor arkadaşlar. Solda kaldığı için müdahalem sıkıntı oluyor. Bakalım. Ucu yakacağız arkadaşlar. Olmadı. Vallahi daha önce hiç denemediğim şeyde bak nasıl bocalıyorum. Daha önce hiç denemedim arkadaşlar. Kıymetinizi bilin, sizin için <laughs> yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu defa yapacağız, yapacağız, yapacağız. Yapacağız arkadaşlar. Biraz beceriksizlik oldu. İnsanlar bilmediği işin acemisidir arkadaşlar. Bunu hiç yapmadım. Bazı insanlar müthiş ele alışık patır patır yapabiliyor.
Evet, tekrar tekrar geleceğiz abi. Bu yeter herhalde. Evet, bu yeter arkadaşlar. Tamam. Vallahi yine kaçırdım ya. Rezil olacağız ha arkadaşlar. Bu defa da yapamasam rezil olacağım. Allah Allah, niye yapamadım ya ben? Gördünüz mü ne kadar basit gözüküyor. Aslında eliniz alışık olmadığı için hemen bocalıyorsunuz. Evet, bu defa oldu arkadaşlar. Bu defa oldu. Hiç kullanmadığım bir yöntem olduğu için arkadaşlar buraya bazen şey de sürüyorlar. Japon da sürüyorlar arkadaşlar. Elim alışık değil, bak nasıl girmiyor. Buraya bazen Japon falan da sürüyorlar. Ben pek Japon kullanma taraftarı değilim zaten. Pek kullanmam. Hayda, düğümü açtık. Vallahi arkadaşlar düğümü açtık. Ee, şimdi bir tane daha yapalım. Ne olacak ki? Bir daha yapalım. Bakın bu yüzden diyorum ki bu işte dışarıda kalırsa bu düğüm. Şimdi oldu. Demek ki tak diye bastırıp yapıştırıyormuşuz <laughs> arkadaşlar. Elimizde böyle çevirmemize gerek yokmuş. Bir daha yapayım. Tak diye bastırıp yapıştırıyormuşuz arkadaşlar. Vay be. Şimdi biz de öğrenmiş olduk. Şöyle tak diye bastırıyorsun, sonra düzeltiyorsun demek ki. İşin kolayı bu. Demek ki fazla vurmayın, kaçırabilirsiniz. Evet. Tamam ya. Ne uğraşmışız ya arkadaş. Neyse, birkaç defa da bu işi de çözmüş olduk. Öğrenmiş olduk nasıl olduğunu arkadaşlar. Bu şeyleri yapıyorum. Çapakları kalmasın. İyice yapıştırıyorum. Ee, bazıları mesela bunları yaptıktan sonra ee, şuraları iyice açılmasın diye Japon sürüyorlar. Bakın arkadaşlar, bu da bakın kapatıyorum. Gayet düzgün duruyor. Çok temiz duruyor. Ama ben yine e, bu yöntemi çok tavsiye etmiyorum ama şık durduğunu söyleyebilirim. Çok şık duruyor böyle. Bakın bayağı e, ne derler ona? Gizlemeyi, e, düğümü gizledi. İmamenin içine çekti. İşte bu e, hassasiyetle çalışılmadığı zaman ya da eliniz alışık olmadığı zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benim gibi burada ilk defa denediğim için iki üç defa bir sıkıntı çektim. Sonra işin tekniğini kaptık arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı öğrendik artık. Bakın bağlayabiliyoruz. Çekimimiz de düzgün. Evet, çekilebilir bir boyutta. Bu iki ip sıkıştığı için burada, şurada sıkıştığı için İstediğiniz kadar abanın, bu gelmez artık. Bu burada imame ve e, gümüş halkanın arasında sıkıştığı için bırakmaz kendini, gelmez. E, fakat e, dediğim gibi e, imamenizi çatlatmamaya, kırmamaya dikkat edin. Tekrar orayı size bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın şu şekilde yapmış olduk. Gayet de düzgün duruyor. Yani gümüş e, şey kullanmayacaksanız, düğüm gizleme dediğimiz yine şu düğüm gizlemeyi kullanmadığınız takdirde bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar e, yani böyle acemice bir hareket yaptım. E, kusura bakmayın çünkü yine videoda daha önce de söylediğim gibi ben bu bunu ilk defa şimdi sizin karşınızda yaptım. Biliyordum bunu, bunu, bunu yaptıklarını, çok da güzel durduğunu biliyordum ama hiç deneyip yapmamıştım. İlk defa sizin için, sizin gözünüzün önünde yaptım. Neyse, iki defa, üç defa da kıvırdık bu işi. Arkadaşlar on dokuz yirmi dakikamız olmuş. Yine beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.